Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Yengeç Burcu takipçileri, benim burçtaşlarım, umarım iyisinizdir. İnşallah 2023 yılı sağlık açısından size güzel şeyler yaşatmıştır. Sağlıklı bir yıl geçirdiğinizi ve sağlıklı bir yılı geride bıraktığınızı umuyorum. İnşallah öyle olmuştur. Kendi adıma düşündüğümde bu yıl yaşadığım en önemli sağlık sorunları nelerdi? Soğuk algınlığı. 2023'e ben soğuk algınlığı, grip, korona olduğunu tahmin ettiğim durumla başlangıç yaptım. Sonrasında geçmeyen bir öksürük, başka bir sağlık sıkıntısı yaşamadım çok şükür. Sizler için de benzer durumlar söz konusu olmuştur diye umuyorum. Öyle tahmin ediyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bununla birlikte Burçmanya'nın YouTube kanalındaki ana sayfasına ulaştığınızda oynatma listeleri altında 2024'e dair yapmış olduğum daha önceki yorumlara da erişim sağlayabilirsiniz. Genel bir 2024 yorumu sonrasında eğitim, evlilik, para, iş, aşk detaylı olarak anlattığım yorumlar arasında yer almakta. Şimdi bu yorumların arasına Yengeç Burcu 2024 sağlık durumunu da ekleyeceğiz. Acaba neler yaşayacaksınız sevgili Yengeç Burçları, burçtaşlarım, inşallah güzel şeyler yaşarsınız. Genel olarak söylemem gerekirse tüm burçlar gibi sizin de dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var tabii ki. Eğer dikkatli olursanız, önlemlerinizi alırsanız daha iyi bir 2024 yılı geçirme şansına sahip olabilirsiniz. Bunu en baştan söylemek istiyorum. Peki bu dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Ne gibi durumlarla ne zaman karşılaşabilirsiniz? Hemen gözden geçirmeye başlayalım. Yengeç Burcu 2024 sağlık yorumuyla ilgili hem iyi hem de kötü şeyler söyleyebilirim. 2024 yılında sağlık açısından hem iyi hem de kötü durumlarla karşılaşabileceğiniz için sağlığınıza dikkat etmelisiniz sevgili Yengeç Burçları. Yılın başında sağlık ile ilgili çok endişelenmenize gerek olmayacaktır. Ancak bu durum tüm 2024'ü kapsamayacaktır. Çünkü ilerleyen aylarda sağlığınızla ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Uzun zamandır devam eden sağlık problemleriniz varsa yılın ilk zamanları iyi olabilir. Ancak ilerleyen aylarda yeniden ortaya çıkabilir bu problemleriniz. 2024 Yengeç Burcu yorumu kapsamında 6 Temmuz 2024'te Yengeç Burcu'nda doğacak olan yeni ay sonrasında hayatınız ve sağlığınızla ilgili bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Herhangi bir sağlık sorununuz yoksa 2024 başında iyi olmaya devam edebilirsiniz sevgili Yengeç burçları.
Ancak yılın ilerleyen zamanlarında hastalanma, Allah korusun ama kaza geçirme, uzun sürecek sağlık sorunlarıyla karşılaşma ihtimaliniz vardır. Fakat 2024 yılında sağlığınıza disiplinli bir şekilde dikkat ederseniz tüm bunlardan kaçınabilir ya da kolay bir şekilde çözüme ulaştırabilirsiniz sorunlarınızı. Yengeç burcu 2024 sağlık yorumu burcunuz için hem iyi hem de kötü anlamda değerlendirilebilir. Bunu daha önce de belirtmiştim. Yılın başında her şey sizin için inanılmaz derecede iyi olacaktır. Ancak Haziran 2024 sonrasında yıl sonuna kadar sağlığınız çok değişebilir. Bu kötü anlamda da olabilir. Dolayısıyla dikkat etmelisiniz. Yengeç burcu 2024 yılında sağlık konusunda disiplinli olursanız pek çok sorunu kolayca aşabilirsiniz. 2024 başından itibaren yoga ve egzersiz yapmalı, sağlıklı beslenmeli, sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklarınızdan vazgeçerek sağlıklı bir yaşam sürmelisiniz. Kendi adıma yine konuşacak olursam ben de Yengeç burcuyum ya, hani sizlerin temsilcisi gibi. Spora başlıyorum, 2-3 gün yapıyorum. Sonrasında diyorum ki ya bugün kalsın, yarın yaparım. Nasıl olsa 3 gün yaptım, 4 gün yaptım, her neyse. Sonra ertesi gün oluyor. Ya bugün de kalsın. Sonra işte hiç ara vermeden birkaç gün devam ederim falan. Böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla 2024'te bunu yapmamamız bize öneriliyor gezegenler tarafından. Bütün bunlar 2024 yılında sağlık açısından yardımcı olacak ve size yıl boyunca fayda sağlayacaktır sevgili yengeç burçları. Sağlık açısından en çok keyif alacağınız, sorun yaşamayacağınız, daha az stres yaşayacağınız zamanlar yılın başları olacaktır. Bu dönem fiziksel ve ruhsal sağlığınızın iyi olacağı bir dönem olacaktır. Fakat bu dönem çok uzun sürmeyebilir. Fakat tüm yıl boyunca bu şekilde de devam edebilirsiniz. Gerekli önlemleri alırsanız biraz önce belirtmiş olduğum şeyler, yoga, egzersiz, sigara ve alkolden uzak durmak, sağlıklı beslenmek sayesinde tüm yıl sağlıklı da kalabilirsiniz. Fakat yılın geri kalanında ciddi bir sağlık sorunu ya da kaza gibi bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle hayatınızda zor zamanlar yaşayabilirsiniz. Buna bağlı olarak sağlığınızı tek bir şekilde yönetemeyeceğiniz için çok fazla stresle karşılaşabilirsiniz. Yani aynı anda birkaç şey yapmanız gerekebilir sağlığınız açısından. Dolayısıyla stresli bir dönem geçirebilirsiniz. Umuyorum ki bu sorunlardan kaçınır ve gerekli önlemleri alarak sağlıklı bir 2024 yılı sürersiniz sevgili yengeç burçları. Bunu başarabilirseniz sağlıklı bir yaşamın keyfini çıkartabilirsiniz. Böyle bir durumda Haziran-Temmuz 2024 sonrasında da hiçbir şey değişmeyecektir. Yani dedim ya hani biraz önce yılın başları güzel geçecek, sonrasında işler değişebilir.
Eğer dikkat ederseniz hiçbir şey değişmeyecektir. Yılın ikinci yarısında da sadece bazı küçük sağlık sorunları ile karşılaşabilirsiniz. Benim biraz önce bahsetmiş olduğum gibi soğuk algınlığı olur, öksürük olur. Hayatınızdaki tüm büyük sorunlar da ortadan kalkacaktır 2024 yılında. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey birazcık dikkatli olmak arkadaşlar. Kendinize özen göstermek. Bu şekilde devam ederseniz eğer bunu başarabilirseniz, stresten uzak durursanız, tüm burçlara benzer şeyleri söylüyorum aslında. Stres birçok sağlık sorununun temeli, kaynağı. Dolayısıyla ondan uzak durmak ilk şart. Sağlıklı beslenmek, doktorunuzla görüşüp gerekli kan tahlillerini yaptırdıktan sonra vitamin ve mineral takviyeleri almak çok önemli. Benim kullandığım şeyler mesela bir yengeç burcu olarak sizleri temsilen konuşmam gerekirse kefir yapıyorum ve kefir tüketmeye özen gösteriyorum. Buna dikkat edebilirsiniz. Harnup özü kullanabilirsiniz. Bu iki şey bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Yoğurt tüketmelisiniz ama yoğurdu da ev yapımı, kendi yaptığınız yoğurdu tüketmelisiniz. Probiyotik olmaları dolayısıyla bunlar sağlığınıza iyi gelecek, bağışıklık sisteminizi güçlendirecektir ki bağışıklık sisteminin artık sağlığın temel anahtarı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kazalardan korunmanız önerisinde bulundum. Araç kullanırken, yolda yürürken, hatta oturup kalkarken bile sevgili yengeç burçları kendinizi olası kazalara karşı mutlaka korumanızı öneriyorum size. Dikkatli olursanız eğer sağlıklı güzel bir 2024 sizin olacaktır. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Yılınız güzel geçsin. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı yıllar diliyorum.